Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Yanımızda işletmemizin sahibi Burhanettin Ergören Beyefendi bulunmakta. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. TV8 Plus olarak tesisimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Ben Burhanettin Ergören. Yaklaşık 25 yıldır bu sektörde hizmet vermekteyim. Kendim bu işe masör olarak başladım. İyi hizmet vermekteyim. Ve kendi firmamı kurarak misafirlerimize kaliteli hizmet vermekteyiz.
Harika. Sürekli Alanya bölgesinde miyiz? Türkiye'nin farklı yerlerinde hizmetlerimiz var mıdır?
Antalya bölgesinde, sürekli daimi Antalya bölgesindeyiz, çalışmaktayız firmamız.
Harika.
Diğer Manavgat, Side, Alanya bölgesinde tesislerimiz bulunmaktadır.
Harika. Şimdi özellikle günün yorgunluğunu attığımız şahane yerler ya da tatile geldik hadi şöyle bir dinlenelim dediğimiz yerler, ancak sizin özellikle geçmişiniz bu işe dayandığı için 25 yıllık bir tecrübemiz var. Eminim ki bu da şu an burada yapılan işlerin her şeyini etki ediyordur diye düşünüyorum. Özellikle buradaki geçmiş deneyiminizi burada nasıl harmanladınız, neleri kattığınızı düşünüyorsunuz buraya?
Geçmişte yaşadığımız bazı aksaklıkları zamanla tecrübe edinerek, o eksikleri gidererek daha kaliteli hizmet vermekteyiz. Hem tesis olarak, hem personel açısından, hem personel kalitesi açısından misafirlerimize en iyi hizmeti sunmaktayız.
Harika. Farkımızı yansıtıyoruz diyebiliriz aslında bir nevi.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Tabii sektör her yıl geçen süre içerisinde devamlı değişime uğruyor. Yeni hizmet insanların talebine göre hizmet kalitemizi ona göre geliştiriyoruz.
Evet, belki de sürekli yeni yeni yenilikler katıyoruz bünyemize. Çünkü biliyorsunuz ki masaj dediğimiz şey oldukça ucu bucağı olmayan bir konu.
Tabii, tabii, tabii.
Bu noktada sizler hem kullandığınız ürünle hem de belki teknolojik aletlerle bu yeniliği takip etmeniz gerekiyor diyebiliriz aslında.
Tabii günübirlik her yıl bu yenilikleri takip ediyoruz ve bünyemize katmaya çalışıyoruz. Tesisimize geldiklerinde saunadan faydalanabilirler, buhar odası, tuz odası, kuaför, cilt bakımı, kese, köpük masajı, ayrıca tedavi amaçlı masajlarımız var. Akupunktur olsun, buna benzer tedavi amaçlı masajlarımız var.
Aa, çok güzel.
Dinlenme masajları var, bronzlaşma masajları var.
Yok yok.
Var var yani yok yok bizde tabii tabii.
<laughs> Yok yok, var var. Evet, aynen öyle.
Talep oldukça her türlü talebe hizmet vermek için çalışıyoruz.
Harika. Oldukça geniş bir kolumuz, alanımız var. Bu anlamda da tabii ki burası da çok geniş. Biz röportaj öncesi sizlerin önderliğinde gezdik, dolaştık. Oldukça geniş bir alanımız var. Yani bütün odalarımız ayrı, düzenli bir şekilde ilerliyor ama kaç metrekare alana kuruldu şu an burası?
1000 metrekare, bin küsür metrekare alanımız var.
Hı hı. Çok güzel.
Bunun yanında işte kapalı spor salonumuz olsun, havuzumuz olsun, hamamları, işte, buhar odası, tuz odası, masaj salonları, her şeyi bulunmaktadır.
Evet. Her şey bulunuyor. Harika. Hem yerli hem yabancı turistlerimize açık bir yer burası. Kendileri günün yorgunluğunu atmak istediklerinde çıkıp çıkıp böyle Burhanettin Bey'in ve ekibinin yanına gelebilir diyebiliriz aslında.
Tabii ki bekleyebiliriz. Her zaman bekliyoruz. Zaten tesisimizin, firmamızın kuruluş amacı bu yöndedir. En iyi kaliteli hizmeti vermek için biz buradayız. Bekliyoruz bütün misafirlerimizi.
Şahane.